Yeah. From the BART train to a tour bus, still the same game except I pulling more sluts, more butts, more bucks, never giving more.
Adamlar dört A W P ona göre beyler.
Gösterme. dört üç B yapmayın amına koyayım ya.
Bak bana çağrı beni.
Ses yapma.
Duvar arkası öldüm he. Bak öldüğüm yere bak.
Nerede lan?
Evin üstünde.
Neyin üstünde?
Ya kendi A W P evi var ya.
Görüyor musun?
Al Ünal abi benim A W P'mi oynayabiliyorsan. Geleni vurursun, arkadan tut.
Düşmeyi bıraktım.
Tarayıcılar açıldı.
Bak düşme geliyor ya.
Tek yemedi Ünal abi vur.
Abi var ya.
Ünal abi sen ölmüşsün ya.
Ben ilk oyundum ya.
Bizim nerede lan ya?
Bomba kuruldu.
Bunlara sabırlı oyna abi. Göstermeyin amına koyayım.
Ses duymuyorum, duyuyor.
O da seni arkalıyor biri.
Ben de onu dinlerken
Ben A arkalara gidiyorum ya.
Ben M dört döndüm, dur bakayım.
B'yi düşmeyin B'yi.
B'ye zaten adam düşürmeden girmeyecekler. A arkadayım ben, Enes geç yerine sen.
Düşüyorsunuz bir de amına koyayım B'yi. Böyle B bir kaldı ya.
Çağrı ortaya bak.
B var. Var.
Biri basesine kaçtı.
Lan basmayın amına koyayım ya.
Ah siktir lan, nerede gördü bu beni ya?
Evde hala.
Tam ortalarına daldıydım ya.
Tarayıcılar geldi.
Birisi eksik bunlardan.
Biri, biri basesinde basesinde.
Üçü de evde var.
Aferin Çağrı.
Basesinde.
Basesinde basesinde.
Çağrı ne yaptın lan? Şeye kaçtı.
Full, full duvar.
Oo.
Full duvardan. <laughs>
<laughs> Ben sana demedim mi Kadir? elli lira toplayın hemen diye.
Toplayın abi, çocuğa yardım edin.
Bu adam elli, elli, elli kill de atar yani, sıkıntı yok.
Adam oynuyor, yapacak bir şey yok. Adamı bilgisayar engelliyor. A'ya geçti birisi. Harabelere.
Ev var.
Harabelerde bir. Öldü, tamam.
Biri gene kessin mi masa?
Ya bunlar nasıl bekliyorlar ya?
Bakıyorum ben şurada bir yerde de. Ya bunlar valla zevk vermiyorlar ha. Gram zevk vermiyorlar. Hepsi almış A W P'yi. Sağa sola pusuyorlar.
Ne lan bak çıkamıyorum
Beklesin beklesin.
Ya yemin ediyorum var mı tokatlayacağım.
mesela şurada A W P var.
Oğlum turnuvaya katılmayan klan lan bunlar.
Beklemeyle oyun oynamam. Bunlar katılmıyor mu?
Oğlum bunlar oynuyor mu sanıyorsun turnuvada ama? İlk elenen takımlardan birisi bunlar.
Ev var, ev var, ev var.
Helal.
Ev altı, ev altı, onların ev altı.
Ev biri. Tuvalet.
<laughs> Adama tecavüz ettik ya lan.
Yine duvar, yine duvar yedi. Yine duvar, yine duvar yedi.
Tek yemedim adamdan sniper amına.
Harabe bir.
Ev, ev iki la.
Kim vurdu lan benim kuşumu?
Ananı sikim. Kadir evden vuruyor. Kadir yukarıdan. Kadir.
Ya buraya zoom tutmuş bak. Adam nereden nereye zoom tutuyor? Ev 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 Enes solunda.
Dur atlama.
Helal.
Dedim ki atlamayın da amına koyayım. Kendi üstüne gelsin ben vurayım.
Bomba kuruldu.
Nerede lan bunlar?
Az siktir.
Biri uzun bu.
Biri sağında onu vurdu, öbürü en arkalarda.
altmış can.
Al A W P'yi en arkaya zoom tut.
Buraya mı?
Aha orada.
Ha. Hadi. Sen tut zoom'unu, çıkacak o. Şimdi şimdi tut, yedi saniye kadar çözersin. Hadi ya.
<laughs> Çağrı sen sniper'a tutuyorsun lan.
Lan Çağrı zamanında dediğimi yapsana ya.
Var ya ben bekleseydim vuracaktım.
Ne bileyim lan.
Yok buna bilgisayar bilgisayar yok abi, alma. <laughs> Beğenmiyorum, alma.
Çağrı sniper'a tutuyor oğlum. Yani.
Hadi hadi ya, fark açalım ya.
Ya ev iki gene ya. Amına koyayım nasıl geçiyor bunlar ya. Ev bir la, biri aşağı indi.
Vurdum birini.
Bak bak Salih abi nerede?
Biri daha gitti. Hadi gösterin, şu an çok iyiyim bak.
Bomba atamadım la. on da can az.
Tamam o da burada, o da burada, o da burada.
seksen sekiz yedi.
Orada orada.
M otuz iki var ha.
Enes yürü yürü karşıda adam.
Kafa attım la, nasıl canı az? Şimdi beyler iş bize düşüyor, sniper'lara düşüyor.
Şuradan sıktım da duvar geçiriyor mu diye.
Bekleyeceksiniz az. Sağa sola gidin pusun bekleyin.
Oğlum biri sensin zaten.
Neyin la?
Sniper değil misin?
Evet siz bekleyin işte, sağda solda bekleyin biraz.
Ha tamam. Muhtar böyle açıkta bekleme.
Siktir ya, gözüm daldı. Lan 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 şey attı buraya.
Niye kasıyor la bu?
<laughs> Benle uğraşma.
Öldü la öldü. Bak karşıda sniper var Kadir.
Lan can gitti ya.
Bomba yok, öldüm.
O üçü de be.
Oha üç.
Kurun A'ya kurun.
Orayı tamam, zorlama orayı. Gel geri gel.
A'ya kursan Enes.
A git A git A boş.
Gel gel.
Oha ya kafa attı amına koyayım.
Amına koyayım nereye gidiyorsun?
Oradaydı lan.
Var ya bakmadığın zaman çıkıyor, delireceğim ya.
Şimdi sıçtın. Sen bu eli al kardeşim, sen klan. Sağdan
Gıcık var.
tarayıcı.
Uf.
Helal.
Vurdun mu lan? Oğlum bilgisayarım dondu ha, sen vurdun ya.
Ve ne?
Vallahi bilgisayarım dondu ya.
Sniper sıkıyor oğlum.
Ver lan klanı. Klanı ver lan adama.
Klan mı? Klan nerede dedim ben ama. Klan kim ya? Kardeşim seni yardımcı ilan ediyorum artık.
A B üç.
Piç zoom kesiyor çak. Biri geçirme oraya zoom kesiyor.
Ufak işte.
A mı girsek? Kan üste çıktı evin üstü.
Düşme altında.
Solda biri. Onu bir vuralım.
User joined your channel.
Aleykümselam.
Lan bas bas
Aleyküm.
Vur B'ye vur, B'ye vur.
bas kör kör
Düşme altı la, düşme altında bir var la.
Kadir Allah belanı versin.
Ya sikerim.
Ya beyler amına koyayım diyorum ki düşme altını yarak gibi zorluyorsunuz daha beye ya.
Bir şey yok.
User left your channel.
Sıçladım ağzıma benim orada.
Biraz durun.
Kadir'i vuracak şimdi.
Nerede? Ya oğlum düşme altı ne? Ora mı amına koyayım ya? Enes.
Ya oğlum adam düşme altına sürüne sürüne girdi orada dedi dememe rağmen ya.
E desene oğlum bana ya. Of, arkamdan vurdu. Sesim geliyor değil mi?
Bomba kuruldu.
Geliyor.
Çağrı alır. Ananı.
Tamam. Sen de oyun. Kaç kaç kaç.
O ne lan?
Kaç kaç kaç. Ha, kaçsana la.
Kahpe çocuğu ölmüyor da ya.
yirmi iki can kaldı ya. Kafa attı oğlum.
Kadir mikrofon kapat.
Benden gelmiyor ses.
Senden geliyor. Kimden gelecek var?
Bomba imha edildi.
Kedi kustu mustu diyor. Kimde kedi var oğlum?
O bizden değil ya.
Godfather gibi adamsın.
Aldığımız eli veriyoruz ya.
dört dörtmüş şuna bak ya.
Senin yüzünden. Bir de ben öldü.
Kör gibi oynamayın abi oyun amına.
Oğlum bu adam ne kadar hızlı geçiyor oraya ya.
İki tane var.
B üç vardır en az.
Abi yukarı çıktı lan. Köp harabi yukarıda biri var. Dikkat edin.
Nasıl seker ya?
Alttan geliyor bak, çıktı eve. Ne o ses ya?
Evet.
Adam canlı bomba oldu. Helal. B'de bir var.
Aldım sesini. Ne yapıyor?
Atlatın hocam.
Muhtar A F K kalma muhtar.
Ananı sikim atmadı.
Aa, anasını sikeyim. Ben sana dedim değil mi Kadir? Maça başlamadan.
Ya ne oynadım be amına koyayım. Ne oynadım?
Dedik sana Kadir amına koyayım. Bilmiyormuş gibi bile ya.
Yap ya yap.
Dön otur dön otur dön ya. Zaten oyunu yeniyorum ilk oyun.
Hadi oğlum düşürsene adam ya. Allah Allah. ikiye beş alırız bunları sen.
Oğlum çıkmıyor adamlar, çıkmıyor çıkmıyor.
Vursana. Nasıl çıkmıyor? Gel B'ye bak nasıl gösteriyor yine.
Niye B'ye gideyim amına koyayım, öleceğim bile bile.
Bak şimdi nasıl düşüreceğim. Çok hızlı lan. Hadi bir iki üç. Az siktir ya.
Tam A gireyim mi?
Girebiliyorsan gir.
Oo sen bana bıraksana ya.
Beyler yardım edin. B kapısında sıkıştım. Yardıma ihtiyacım var.
Geliyor geliyor geliyor.
B'ye gireceğimiz zaman koyayım.
Vurun şunu da ya.
Gir A'ya kur, A'ya kur A. Kadir oyun sonu kadroyu yeniden.
B'de B'de Kuray.
Tamam. Vermeyin eli.
Bomba kuruldu.
Ne o? Taarruz mu?
Geçti mi lan?
Tarayıcı atsana Enes.
Niye bu kuvaşı kullanıyor ama?
At emin ol oğlum.
Aha orada gördüm ayağımı.
Orada vur. I, vur.
Beyler kusura bakmayın, çocuk rahatsız ya.
Adam seksen dokuz yedi la.
on canı var.
Amına koyup korkuttu la.
Nerede lan?
on canı var e, basisinde.
Allah.
İdris abi duvardan mı geçti?
Oha. Şey Ünal abi lagın var ha.
Ha?
Lagın var lagın.
Allah Allah. Ben de diyorum niye öyle ya?
Kadir, Kadir. Yaran adam.
Yo on yedi ping var P S'de.
on yedi ping mi? O zaman kaydım böyle mapta.
Devam devam devam.
Şunu vuracağım bu sefer vuracağım hadi.
Çocuk için.
Hadi.
Aha duvar.
Var mıydı?
Ya yok normal öyle.
Araba geçti.
Çağrı al o A W P'yi, adam düşür.
Alamaz alamaz. Çok <laughs> açıkta öldüm amına.
Eve çıkmış olabilir ha.
Harabe geziyorlar da orta kapı fazla göstermeyin.
Şurada biri vardı lan.
Ben arka bakıyorum.
Bomba da var.
Sağ sol yapar tabii.
Hadi göster.
Aa bomba.
Siktir.
Helal.
Sık lan.
Tarayıcı yollasana.
Çıkacak o.
Yürü B dön, B dön. Şey A dön A.
Sola gir, sola bakarak. Aha hepsi böyle lan. Ağa girseniz oğlum.
Ha, hepsi B'de la.
Girin A'ya.
Kur ya.
Kur abi kur sen kur kur kur.
Kur kur kur. Girmeyin B'ye.
Amına koyayım ya.
Ulan İdris abi adamlar B'de hala B'ye
Birinin dokuz
Bomba kuruldu.
giriyorsun ya.
canı var, dokuz.
Dur videodayım şu an ya. Ya verdiğimiz ele bak amına koyayım
Oğlum ben de vallahi
Ya oyalasanız abi amına koyayım adamlar ya.
ya. Da İdris abi adamlar B'de diyoruz hala B'ye zıplaya zıplaya giriyorsun ya.
Lan B'ye B'ye girmiyor muyduk biz amına koyayım?
Bomba imha edildi.
Lan ne B'si adamlar B'de dedik ya.
User joined your channel.
Tek başına iş yapıyorsun İdris abi ya.
Selamünaleyküm kolsuz kardeşler.
Girin A'ya hızlıca girin ya, hızlıca A'ya girin. Enes koru takımı hızlıca girin. Böyle şey veriyoruz amına. Sen de ölme zaten.
User left your channel.
Be ölme.
Bomba kuruldu.
Bayzi var Bayzi iki tane.
Ya senin bir lan yirmi canı var lan.
Hadi harabeye git hadi.
Tamam biri orada biri arkalayacak herhalde.
Kapat da bana bakıyor.
Tamam sus.
Ya
Beyler B'ye hızlıca gir. B'ye hızlıca gir. Adamlar çok hazırlıksız yakalanacak. Gir gir gir.
Yürü.
Hızlı gir.
direkt giriyorum ben.
Gir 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 gir.
Bir tane bomba.
Attım o arkaya bomba. Kur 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 kur. Mal gibi kalırlar böyle.
Bomba attım, sıkıntı yok.
Tamam gelmeyin siz, ben açılacağım.
Bomba kuruldu.
Helal.
Heh.
İşte bu ya.
Kadir ele aldık ama.
Vallahi amına dedim ben sana ikiye beş alırız diye. Dur elleme, ben ayarlayacağım Acar orayı. Elleme.